Bugün büyük haber: Yağmur Yüksel'in hamileliği resmen doğrulandı. Yakında anne baba olacak olan Yağmur ve Barış Çiftçi'nin mutlulukları açıkça görülüyor. Barış Baktaş, haberi tatlı bir başlıkla paylaştı: "Küçük bir mucize yolda. Müteşekkiriz ve sevinç doluyuz." Çifte yakın kaynaklar, Yağmur'un bu haberi kendisine söylemesi üzerine Barış'ın mutluluktan ağladığını bile söyledi. Gerçekten çok güzel bir an. Barış artık Yağmur'a tam anlamıyla bakıyor. Yemeğinden dinlenmesine ve günlük yürüyüşlerine kadar. Onun sağlıklı ve stressiz kalmasını sağlıyor. İkisi de bu yeni bölümün her küçük anından keyif alıyor. Birçok rol arkadaşı ve hayran sıcak dileklerini iletti. Herkes onları ebeveyn olarak görmekten heyecan duyuyor. Bu sevimli çifte en iyi dileklerimizi ve sevgilerimizi gönderiyoruz.